Kaçak göçek arabanın içinden merhabalar. Evdeki ve bahçedeki pisler es vermeyince, mola vermeyince bana yine arabaya saklanmak zorunda kaldım video çekebilmek için. Bugün Danilovgrad'a gidip ikametimi aldım, yeni ikametimi aldım. Malumunuz Ekim ayından beri cadı kazanı gibi kaynıyor ortalık. Neyin ne olacağını e, hani inanılmaz fazla soru işareti var ikametlerle alakalı olaraktan. Kaldı ki otuz bir Aralık'ta yeni yabancılar kanunu imzalandı ki orada benim kafama takılan, evet, e, maddenin bir tanesi şey diyor, e, bu yasanın yürürlüğe girmesinden önceki başvuru yapanlar eski yasaya göre değerlendirilecektir diyor. Tamam, eski yasaya göre değerlendirilecek. Peki e, yeni başvuru yaptığında, yenileme başvurusu yaptığında ne olacak bu sene? Soru işareti şu anda belli değil. Kanaatimce çok sayıda e, aneks e, parçası olacak bu yasanın. Zira soru işaretleri dediğim gibi çok fazla. Mesela e, işte ikamete başvuracak olanlar özellikle şimdiden sonra yasa dün e, resmi gazetede yayınlandı ve artık kanunen geçerli. E, ikamete evden yana başvuracak olanlara, gayrimenkul üzerinden başvuracak olanlarda kadastr fiyatının, market fiyatının demiyorum bakın, kadastr, tapudaki kayıtlı değerinin metrekare, bizdeki rayiç bedel vardır ya tapularda, onun yüz elli bin euro olması gerektiği, en az yüz elli bin euro olması gerektiği söyleniyor metrekareden bağımsız olarak da. Ee, ancak bu da şöyle bir sıkıntıyı getiriyor beraberinde. Karadağ'daki evlerin büyük çoğunluğunun iskan ruhsatı yok. Hatta bazılarının yapı inşaat ruhsatı dahi yok. E, legalizasyon, e, legalizasyon olarak geçiyor. E, birkaç defa dile getirmiştim ben, hani e, evlerin yüzde altmışının, özellikle ev olanların, hani kırsaldaki evlerin daha doğrusu, apartmanlardan ziyade normal evlerin, müstakil evlerin e, çoğunun e, iskanının olmadığını, yapmaya kalksalar en az iki sene süreceğini söylediğim zaman insanlar bana yok yok altı ayda tamam diyorlardı. Bir arkadaşım Podgorica'nın eteklerinde bir müstakil evde oturan bir arkadaşım iki bin yirmi sonunda bir e, geometer kadastro firması üzerinden başvuru yapmışlar. İşte çizimler yapılmış, e, iskan için, oturum için başvuru yapılmış falan filan. iki bin yirmi bir yılında yazı gelmiş, şu an için beklemededir diyerekten arkadaşım bana rica etti. Dedi böyle böyle bir bakar mısın? Onlar şu an burada değiller, ülkede değiller. Bakar mısın dedi, vekaletleri var bende çünkü. E, yazdım kadastroya, e, bakın iki bin yirmi sonlarında başvurmuşlar. Biz şu an iki bin yirmi altıya girdik. Şu anda işlemlerin durdurulmuş olduğunu ve ne zaman başlanacağının belli olmadığını, vekalet kopyamla beraber iletişim bilgilerimi yollamam halinde gelişim olması durumunda bana bilgi vereceklerini söylediler.
Ben <clears throat> korkarım iki sene derken e, iyimsermişim, zira beş sene demek daha gerçekçi olurmuş. Lafı nereye getireceğim? Şimdi tamam, yasa diyor ki evin kadastral fiyatı artık değeri alınacak. İyi de evlerin çoğunun iskanı yok. E, kadastral fiyatını nereden alacaksınız? Neyisi nereden alacaksınız? Çünkü bu ev kanunen orada değil. Bir başka noktada yabancıların büyük çoğunluğu bu yasadaki detayın farkına varmadığı için onların direkt market fiyatına gidecektir akılları. Çünkü çoğu insan bilmez. Bu detayları çoğu insan bilmez. Korkarım çoğu yabancı tongaya düşecek. Yani. Şirketler için de beş bin euro limiti getirildi. Ödenmiş vergilerin, ama hangi vergiler olduğunu tam olarak anlayabilmiş değilim. Yalnız ödenmiş vergilerin en az asgari beş bin euro olması gerektiği söylendi yeni yasayla birlikte. Ee, bu bir bakıma iyi oldu. Raf şirketleri ya da vergi e, fiş kesmeyen şirketler için iyi oldu ama şimdi e, kurumlar vergisi yüzde on deseniz beş bin euro, kurumlar vergisi olaraktan söylüyorum. beş bin euro vergi verebilmek için elli bin euro bir cironuz olması lazım. Bu ne olur, nereye gider, nasıl olur? Öf, o da muallakta. Dolayısıyla evet, yeni yasa çıktı ama nasıl çıktı, nereye çıktı, ne olacak bundan sonrasına bilen beri gelsin. Türkiye'de çok kullanılan bir laf vardır, kervan yolda düzülür. Ben de diyorum ki deve, yani yolda düzüle düzüle deve gitti. Yani neyse, bakalım, bekleyip göreceğiz hep birlikte. Görüşmek üzere.